Dananın kuyruğunun kopmasına milim kaldı. Şu kadar kaldı. Kemal Kılıçdaroğlu bugün Fox TV'de İlker Karagöz'le Çalar Saat programına konuk oldu. İsmail Küçükkaya bunu beğenmedi <laughs> sanırım. İsmail Küçükkaya da başladı mı? Haftaya başlıyor herhalde. Ve de artık günlerdir ağızdan ağza geçen, hani böyle bir gevelenen ve Kılıçdaroğlu bilmem ki hani böyle bir şey, yemin et hayatım var ya, aa ben buraya daha önce gelmiş miydin? Yemin et gelmemiş. Yemin et, yemin ederim öyle bir hal vardı yani. Ağzından baklayı çıkarttı. Benim ismim üzerinde anlaşma sağlanırsa ben hazırım dedi. Yani ben adayım dedi. Şu anda görünen o ki altılı masa karar verirse dedi ki o artık yani biliyoruz orada altılı masada kim ne diyor. Bir Temel Karamollaoğlu birazcık Abdullah Gül falan dedi, böyle Fehmi Koru'yu bir heyecanlandırdı ama heyecan dalgası pek bir yere gitmedi. Altılı masa bugün yarın herhalde ilk toplantıda, ikinci toplantıda diyecek ki tamam, bizim adayımız Kemal Kılıçdaroğlu. Fakat şuna bir şekilde tarihe not düşelim. Bakın bugün ayın kaçı arkadaşlar? Hani dostlar, dost meclisinde söyleyelim bunları. Ya dost meclisi deyince aklıma direkt Kıvanç Tatlıtuğ'un son filmi geldi Netflix'te. 3 kere izlemeyi denedim. 3 ayrı zamanda şans verdim kendime. Acaba birisinde ben anlamadım. İkincisinde acaba ya Kıvanç'ı iyi oynatamamışlar mı? Üçüncüsünde ya gitmiyor herhalde o film dedim. Bıraktım bir noktada yani. Yani bu kadar iyi bir oyuncuyu böylesine kağıt üzerinde iyi duran bir projeye <laughs> koyup bu kadar kötü oynatıp bu kadar bir sonuç çıkartmak da ayrı bir başarı bence. Neyse arada böyle geçelim şimdi. Bugün tarihe bakmak için bir durdum, o arayı verdim. Bugün ayın kaçı? 5 Eylül. 5 Eylül 2022. Bunu ne zaman hatırlarsınız? İşte 7 Haziran 2023'te. Hep beraber bir kez daha bu yayına bakarız. Şu anda bugün itibariyle Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'nin Cumhurbaşkanlık yarışında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısında aday olduğunu açıkladı. Muhtemelen önümüzdeki günlerde altılı masa seçecek. Fakat şunu bir tarihe bir not olarak düşelim. Şu andaki bütün araştırmalara baktığınızda Mansur Yavaş Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha popüler gözüküyor. Bu bir. İki, şu ana kadar ne yazık ki biz Kemal Kılıçdaroğlu dışında herhangi bir aday adayını bile ne konuştuk, ne tartıştık, ne de dinleyebildik. Hiçbirini dinleyemedik. Hani ben diyordum ya altılı masanın her gösterdiğine gidip oy vermek zorunda mıyız? Bugün itibariyle öyle gözüküyor. Yarın ne olur bilmiyorum ama şu ana kadar başka bir aday yok gibi. Sonuca bakalım. Artık hayırlısı. Yani bu saatten sonra ya şöyle mi olsaydı mesela, ben size bugün aslında şunu anlatacaktım. Ya bu işlerin ben bazen böyle hislerimle anlatıyorum bir şeyi. Bazı factleri, gerçekleri sonradan aklıma geliyor. Yayından sonra aklıma geliyor. Ulan diyorum, keşke anlatsaydım.
Ben aslında şunu kastediyordum. Mesela bizde bir başkanlık seçimi var değil mi? En yakın nereye yakın bu başkanlık seçimi? Amerika Birleşik Devletleri'ne yakın diyelim. Hani başkanlığın en uzun süre yapıldığı yer. Şimdi Amerika'da hem senato üyeleri, hem kongre üyeleri, hem de başkanlar nasıl seçiyor? Hatırlıyor musunuz? Biliyor musunuz ya da? En senato üyesinden kongre üyesine başkana kadar şöyle seçiliyor. Her parti her yer için, diyelim bir şehir, o şehir için farklı adaylar çıkıyor. Demokratların içinden demokrat adaylar çıkıyor, cumhuriyetçilerin içinden cumhuriyetçi adaylar. Ve de o adaylar kendi aralarında yarışıyorlar. Böyle televizyon programlarına çıkıyorlar, birbirleriyle ilgili şey yapıyorlar, nasıl daha iyi hizmet getireceklerini gösteriyorlar. Aynı şey kongre üyelerinde de en son Mehmet Öz'ü hatırlarsınız ve aynı şey başkanlık yarışında da. Hatırlarsanız yani Cumhuriyetçiler kaç kişi gelmişti? 7 kişi başlamışlardı başkanlık yarışına. En son Trump kazanmıştı. 4 tane 5 tane Cumhuriyetçilerin kendi aralarında debate'leri, televizyon tartışmaları olmuştu. Sonrasında da Cumhuriyet Partililer gidip ha biz bunu seçiyoruz diye başkan adayımız budur diye seçmişlerdi. Aynı şey demokratlarda da en son Biden'la Ben Sanders kalmıştı hatırlarsınız. En sonunda demokratlar gittiler. Ha biz dinledik, bunun projesi bu, bunun vaadi bu, bunun vaadi bu, bunu seçtik. Ondan sonra gittiler ikisi birden seçime girdiler. Yine tarihe not düşelim. Bunların hiçbirini yaşamadık biz. Kemal Kılıçdaroğlu aday olacağını söyledi. Şu anda ben de etrafıma bakıyorum. Herkes diyor ki sen Kemal Kılıçdaroğlu'nu şey yap. Ya diyorum ben Kemal Kılıçdaroğlu'na laf etmiyorum. Bana ne Kemal Kılıçdaroğlu olsun, ne bileyim başka birisi olsun. Yani benim için çok önemli değil ki. Yani hani şahsi olarak önemli de gazeteci olarak önemli değil yani. Şahsi olarak benim de bir duruşum var. Gidiyorum oy veriyorum. Şu olsun istiyorum, bu olsun istiyorum ama burada gazeteci olarak yani karşınızda bir kamu görevi yapan bir insan olarak bu itirazımı da dile getirmek istiyorum. Bakıyorum mesela Kemal Kılıçdaroğlu severlere ki bir sürü de seveni var. Gazeteciler de saklamıyorlar yani. Şu anda hepsi Erdoğan'ın yıkıldığını söylüyorlar. Çantada keklik olarak görüyorlar seçimi. Yani oraya Kemal Kılıçdaroğlu değil, Memal Kılıçdaroğlu da çıksa bu seçimi aldıklarını düşünüyorlar. Kim? Bakınız Kadri Gürsel. Geçen gün bana sallıyordu öyle şeyde. Ben efendim bütün bu itirazları yaptığım için iktidara yanaşmak istiyormuş. Ya bu kadar vasatlık karşısında hani ne diyeceğini de şaşırıyor insan. Ya evet kardeşim, evet. Gideceğim külliyeden ihale alacağım. Bir tane şu inşaat ihalesine gireceğiz. Kız kulesini kaçırdık. İşte şey ihalesi alacağım da bakalım o yüzden yanaşmaya çalışıyorum. Uçağa binmeye çalışıyorum. Niye? Çünkü hayatımda Amerika'ya gitmedim. Belki ben de giderim görürüm falan. Yani bu vasatlıkta siyaset teorisi yapan pek çok isim de şu anda seçimin %100 kazanıldığını düşünüyor. Ve bu rüzgarla Kemal Kılıçdaroğlu çıktı dedi ki ben adayım dedi. Muhtemelen de aday olacak. Bu noktadan sonra biz artık susmak düşer. Okey, izleyelim sevgili seyirciler hep beraber. Ne kadar güzel adaylar belirleniyor. Seçim atmosferine giriliyor. Ne olacağını hep beraber görelim, izleyelim yani şeyden.
Kim şimdi diyor ki, kimi bence yanlış karar diyor, kimi bizim adayımız şey diyor. Ya bir tarihe not düştük. Bu 2 dakikalık bölümü 2023 Haziran'da çıkartırız, bakarız, deriz ki bak abi demek ki böyle bir durum vardı. Bu duruma rağmen bravo Kemal Kılıçdaroğlu'na şu kadar oy farkla kazandı. O zamanlar neredeyse başa başaydı da diyebiliriz. Ya da başka bir sonuç çıkarsa ne deriz bilmiyorum yani. Ha şimdi tabii bir de HDP var. Şimdi Sırrı Süreyya Önder'in ben geçen gün sizlere şeyini söylemiştim, çıkışını söylemiştim, belirtmiştim. Gürsel Tekin mesela bir çıkış yaptı. Dedi ki biz HDP'ye de bir bakanlık verilebilir demesi üzerine İYİ Parti karıştı. Nasıl böyle dersiniz, ne yaparsınız, nasıl olur böyle bir şey? Şimdi iki aday var değil mi? Bana kalırsa üç adayla ilk seçime gidilir. Kimle? Bir de HDP aday çıkartır. Kim çıkartır bilmiyorum. Selahattin Demirtaş mı olur? Sırrı Süreyya mı olur? Başka birisi mi olur bilmiyorum. Ama en azından birinci tura bugün itibariyle 5 Eylül 2022 itibariyle benim oturduğum yerden baktığımda HDP bizim de elimiz armut toplamıyor kıvamında. Yani siz böyle şey yapıyorsunuz. Hani biz de burada belirleyiciyiz. Bizi bu kadar görmezden gelemezsiniz. Şimdi altılı masanın içinde bir kavga var. İşte CHP'liler dedi ki Gürsel Tekin'in şahsi görüşü diyor Kılıçdaroğlu. O şey değildir diyor. İYİ Partililer diyor ki ya niye ortalığı karıştırıyorsunuz? Ne bakanlığı? Biz burada 6 tane şey geldik. Parti geldik. İyi de yani şöyle bir durum var. Yani bu ister İYİ Partilileri bunu nasıl anlatmak lazım? Bir şekilde bir noktada bununla yüzleşecekler. HDP diye bir parti var. O masada oturan 6 partiden Demokrat Parti, Temel Bey'in partisi, Ali Bey'in partisi, Ahmet Bey'in partisinden daha fazla oy alıyor. Hatta 3 kat daha fazla oy alıyor. O partinin adı da HDP. Ve de o önümüzdeki seçimlerde şu andaki itibariyle baktığın zaman %40, %40 gözüküyor neredeyse. Yani. %44, %43, %50'yi geçen hiçbir lider yok yani. Ya da topladığınızda, matematik yaptığımızda. Yanisi şu, 2023 seçimlerinin son kararını HDP seçmeni verecek. Kim olacağını. Geçtiğimiz hafta sonu tutuklanan milletvekilinin görüntülerini gördünüz. HDP'li eski milletvekili. Neydi adı? Unuttum bak, dosyada da yer almıyor. Ters kelepçe yapıp başından aşağı bastırarak bir oraya bir buraya götürdüler. Bizde bütün cezalar ceza içinde ceza, ceza içinde ceza var yani. Diyorum ya ben. Belki az bile söylüyorum. Gerçekten öyle ama. Ceza içinde ceza, ceza içinde ceza. Yani tamam, Semra güzel. Tutuklayabilirsin, yargılayabilirsin. Ama kardeşim bu 90'larda DEP milletvekillerine yapılan bu muamele, eğdir başını, tak ters kelepçeyi. Ya bu neyin şeyi ya? Yani hani yani böyle yaptığınız zaman şey mi oluyor? Bravo bak nasıl aldılar, nasıl ters kelepçeyi taktılar, nasıl şey yaptılar mı deniyor? Vallahi ben öyle demedim. Utandım yani.
Şimdi bu şartlarda gidip HDP şeyi bir seçmeni AK Parti'ye oy verir mi? Vermez diyebilirler ki ya zaten vermeyeceklerdi. Peki yani bundan sonra ne olacak bakalım. Bakalım yani bütün bu tartışmalar HDP'de nasıl yankılanıyor? Şimdi herkes yangını söndürmeye çalışıyor. Altılı Masa'da yangın çıktı. Niye? Gürsel Tekin bir kova benzini attı. Biz dedi HDP'li bakan olabilir. Olabilir. Bir kültür bakanı olabilir. Niye olmasın yani hani. Ama şimdi biz HDP'den oyları istiyoruz ama HDP'de hiçbir şey vermeyeceğiz. Ben bir HDP'li olsam derdim ki ya <laughs> bu işte bir terslik yok mu yani arkadaş? <laughs> Yani hani bizden hani biz sizi seçtireceğiz. Ve de şu anda şunu söylüyor aslında Altılı Masa. Bak şimdi biz sana hiçbir şey vermeyeceğiz. CHP değil. CHP alttan alta şey yapıyor. Hani bu işe daha sıcak bakıyor ama İYİ Parti net bir şey. Biz sana hiçbir şey vermeyeceğiz. Sen bize oyları vereceksin. Peki siz bana hiçbir şey vermezken ne bileyim ona bakanlık veriyorsun, ona bürokrat atıyorsun, bunu atıyorsun. Ben sana niye oyları vereceğim? O zaman da Altılı Masa diyor ki çünkü Erdoğan'dan kurtulacaksın. Bu formülde işler mi işlemez mi bilmiyorum. Yani bir HDP'li olsam oturup 3 defa daha düşünürdüm acaba nasıl olacak diye. Yani bu HDP meselesini bir şekilde Altılı Masa kendi içinde netleştirmesi lazım. Şu anda çok flu bir HDP algısı var. Dost mu, düşman mı, şey mi? Hiç kimse bilmiyorsunuz yani. Ceza içinde ceza. HDP dedik, oradan devam edelim. Biliyorsunuz Selahattin Demirtaş Kettle'ıyla tweet attığını söylemişti. Kettle'la tweet atıyor. Niye? Bilgisayar yok çünkü. İşte bilgisayar varsa da internete bağlı değil. Bilmem ne bilmem ne. Çiğdem Mater Bianet'e uzun bir yazı yazmış. Çok üzülerek okudum biliyor musunuz? Yani çünkü yani Türkiye'deki cezaevlerinin durumunu anlatmış. Ben Adalet Bakanı mesela bu yazıyı okuduğu zaman ne hissetti merak ediyorum. Yani hani bir insanı tutuyorsunuz. Hadi ters kelepçe yaptın, başını bastırdın, haksız yere yargıladın, bilmem ne yaptın. Al takke ver külah, cezaevine atıyorsunuz. Ne zamandan beri? Çok uzun zamandan beri. 90'lı yıllardan beri. Daha da 12 Eylül'e git geriye gidebildiğin kadar git yani. Yani dört duvar arasında bir insanı düşün. Cezaevinde dört duvar arasındasın. Soğuk, Silivri'desin. Öyle duruyorsun. Soğuk demeyelim şimdi. Kalın duvarlar var. Bir tane avlu var. Gittim ben, gezdim cezaevlerine. Yani değil hani bir saat, bir gün, bir ay, bir yıl, bir dakika durmak istemezsiniz yani. Bir dakika. Kendinizi bir eve kapatın. İlla cezaevinde bir odanıza kapatın yani. Ve o psikolojiyi düşünün şeyde.
Bu Ergenekon kitaplarında okuyorduk. Haksız yere Ergenekon'dan tutuklanan gazeteciler, siyasetçilerin kitaplarında. Silivri'deki şartların ne kadar kötü olduğunu. Yemekler kötü. Yemekleri yeniden yapıyoruz diyorlardı. İşte yemeği alıyorsun, süzüyorsun, bir daha yemekle yapıyorsun. İşte çok az şey veriliyor. İşte bir kettle veriliyor, bir tane şey veriliyor. Harcama limitin var. Kantin pahalı kimileri için. Bunlar anlatıldı. Biz bu kitapları okuduk. FETÖ dedik ya, FETÖ'cüler zulüm içinde zulüm yapıyorlar. Bu insanlara yani zaten hapse atmışlar bu FETÖ'cüler. Ve FETÖ'cüler bir de bu insanların hayatlarını hapiste zorlaştırıyorlar. Peki bitti. FETÖ gitti. FETÖ'cüler kaçtılar. Tüydüler 15 Temmuz sonrasında. Bir kısmı da aynı cezaevlerine girdiler. Peki aradan geçti 10 yıl, 8 yıl. Ya hiç mi değişiklik olmaz yani? Çiğdem Mater cezaevinde yaşadığı, kettle'la yaptığı yemekleri anlatıyor. Yemeklerin ne kadar kötü olduğunu. Mesela akşam yemeğini hafta sonu 14'te veriyorlarmış. Diyor ki ısıtamıyorsunuz diyor. Isıtmak için işte iki tane buzdolabı şeyi koruyucusunu alıyorsun. İşte koyuyorsun içine, kettle'a koyuyorsun. Yok işte efendim mücella yapıcı. Mücella yapıcı ya. Düşün, mücella yapıcı. Orada mesela efendim süt şeyinden insanlar tencere yapmayı öğrenmişler. İşte onu süt kabı vardır ya böyle yani içi şeyle. İşte bir seferlik onunla yemeklerini ısıtıyorlarmış. İşte tost için o yine bir şeye batırıyorlarmış, şey yapıyorlarmış. İçine sarıyorlarmış, kettle'ın içine koyuyorlarmış. Yani şunu bir yabancı okusa ne düşünür diye düşünüyorum. Midnight Express 2022. Gerçekten yani hani.